Efendim çekimlerimize Adana Saimbeyli'de tüm hızıyla devam ediyoruz. Adana'ya gelmişken güzelliğe değinmeden olmaz. Saimbeyli'de değineceğiz daha doğrusu. Yanımda Zübeyde Hanım var. Önce kendisini bir tanıyalım. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zübeyde Bilgi. Aslen buralıyım. Kuaför ve güzellik uzmanlığı işletmem var. Şu an buradayız zaten. Yaklaşık bir 13 yıl öncesi burada kuaförlük yapıyordum. Evlilik sebebiyle Adana'ya taşındım. Adana'da ara ara çalıştım. Süreklilik sağlayamadım. Çünkü bir anneyim. Sonrasında da buranın lazere ihtiyacı olduğunu bildiğim için lazer eğitimi, güzellik uzmanlığı eğitimi alaraktan tekrar bir 13 yıl sonra buraya dönüş yaptım.